Gençler selamlar, merhabalar. Yine tekrardan beraberiz ama bugün sizinle beraber ders anlatmayacağız arkadaşlar. Artık sene sonuna geldik, malum yarın sabah sınavınız var. Çok da tutmayacağım sizi, kısa bir video olacak. İnşallah sınavınız başarılı geçer arkadaşlar. Yani güzel bir şekilde burada çok çalışan arkadaşlarım vardı, hep takip eden arkadaşlarım vardı. Biliyorum, hatta şu an son denemelerin altında böyle full çektik falan filan. İnşallah yarın da her biriniz full çekersiniz, hayallerinize ulaşırsınız. Çalışan kardeşlerim emeklerinin karşılığını inşallah alır arkadaşlar. Unutmayın, hayatınızın son sınavı değil. Daha bir sürü sınava gireceksiniz. Vizeniz olacak, üniversitede finaliniz olacak, A L E S'e gireceksin. Hayat sınav, bunu unutma arkadaşlar. Yani ve hayatımız boyunca bu yarın çok stres yapan arkadaşlarım için diyorum. Bu son olmayacak, tamam mı? Yani hani daha çok sınava gireceğin için kafanı rahat tut ve güzel bir şekilde git soruları çöz. Ben sana söyleyeyim, çok stresli arkadaşlarım. Yani en stresli yapan şunu yapsın. Sınav kitapçığı geliyor ya. Bu arkadaki şeyleri falan oku. Yani o baştan sona hepsini oku. Güzel bir şekilde rahatlat kendini. Zaten birinci soru, ikinci soru kitapçık geldikten sonra sen okuyunca, sorulara dalınca zaten heyecan heyecan bir şey kalmıyor. Sorularla uğraşıyorsun ve elinden geleni yap. Soruları bir daha kontrol et vaktin kaldığında. Takıldığın soruda çok zaman kaybetme. Bak bunları birçok hocanızdan duymuşsunuzdur. Bunlar artık doğru olan şeyler. Yani artık doğru olan şeyler tartışılmaz ya arkadaşlar. Yani oturup böyle beş dakika on dakika bir soruyla uğraşma. Bırak, sonra zaten başka sorularla uğraşıp geri döndüğünde göreceksin ki daha farklı bir bakış açısıyla soruya bakabileceksin. Arkadaşlar ben her birinize çok teşekkür ediyorum. Bu sene benim için çok yorucu bir seneydi ve güzel bir seneydi. YouTube adına, YouTube'da daha ilk senemizdi. Daha farklı hayal etmiştim bu seneyi. Daha çok öğrencimize ulaşmayı hayal etmiştim ama bu sene sandığımdan daha yoğun geçti. Yani sene başındaki planını kurduğum yoğunlukla sene sonunda yaşadığım yoğunluk aynı olmadı. Malum bir dönem yedi gün çalışıyorduk arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani bayağı stresli bir sene oldu benim için ama hiçbir zaman burayı ihmal etmemeye çalıştım. Akşam dokuzda onda okuldan kurumdan geldiğim zamanlarda oturup burada arkadaşlar sizler için P D F'ler hazırlayıp videolar çekip elimden geldiğince sizlerin yanında olmaya çalıştım. Sürçülisan ettiysek affola. Umarım anlattıklarımız bir yerlere ulaşmıştır. Sizlere faydalı olmuştur. Seneye daha güzel planlarımız var. Seneye artık daha çok buralardayız. Sizler tabii seneye bırakmıyorsunuz ama izleyen ara sınıf kardeşlerim için hemen yazın T Y T kampına beraber başlayacağız arkadaşlar. Her birinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi isim söyleyince ayıp oluyor. Yani neden sonra benim ismimi niye okumadın oluyor. O yüzden tek tek isimlerinizi söylemeyeceğim ama siz kendinizi biliyorsunuz arkadaşlar. O her videoya yorum atan arkadaşlarım, ilk yorum için kapışan arkadaşlarım, beni çok mutlu ettiniz ve sizler sayesinde bugüne kadar bıkmadan usanmadan geldik. Bundan sonra da zaten kendi hedeflerimiz doğrultusunda durmadan çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada ben bir de şundan bahsetmek istiyorum. Ee, geçen seneden beri malum biliyorsunuz Yunus hocanızla tanıştık. Coğrafyanın kodları arkadaşlar. Birçoğunuz onun kanalından buraya geldiniz. Ben Yunus Hoca'ya çok teşekkür etmek istiyorum. Yunus Hoca'nın sayesinde tanışma fırsatı bulduğum, geçen sene üç dört beş yayınlarının T Y T Soru Bankası'nın çözümünde tanıştık. Barış Hoca. Ona çok teşekkür etmek istiyorum. Biosem Semih Hoca, biyoloji. Arkadaşlar Öğretmenler Odası platformundaki hocalarıma, Merkeze T Y T İlhan Hoca, Paraksilen Kimya Sait Hoca, Zikri Hocam, Cansın, Meskemi Kimya Mesut Hocam, Cansın Hocam. Hani çok sohbet etme fırsatımız olmadı ama anlatacağım onu da şimdi. Ondan sonra YouTube Öğretmenler Odası platformunda Dider Hocam olsun, Gamze Hocam olsun, Levent Özdede Kimya Levent Hocam olsun. Arkadaşlar bütün hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Şimdi biz yüz yüze ders veren hocalar olduğumuz için yani genelde sen şimdi bir şey yapıyorsun ama senin gibi insanlar yok yani. Hani çevrende olmayınca e, dolayısıyla şimdi tartışarak, öğrenerek bazı şeyleri geliştiriyorsun. Ben hocalarımla, YouTube'daki hocalarımla tanıştıktan sonra onların sohbetleriyle, muhabbetleriyle, mesela Discord falan muhabbetini bilmiyorken e, onlar sayesinde Discord'u öğrenmiş olduk. Yani haliyle bir sorun karşısında onlar çok yardımcı oldular öyle bir durumda. Ama işte malum bir dönem canlı yayınlara başladık. Hatta mikrofon tayfa adını verdiniz. Mikrofonumuz bir ufak bir kaza almıştı canlı yayında, Pomodoro yayınında Yunus hocamla. Mikrofon tayfa da oradan ismini aldı ve ondan sonra devam edecek. Mikro tayfa diyeceğiz, mikrofon tayfa diyeceğiz, canavar tayfa diyeceğiz. Yunus Hoca ile tanıştıktan sonra ve diğer YouTube hocalarımızla da tanıştıktan sonra inanın bizim motivasyonumuz kat ve kat arttı. İşlerin nereye gidebileceğini biraz daha somut olarak görmüş olduk. Ben her birine de çok teşekkür ediyorum. Yardımları için, sohbetleri, muhabbetleri için. Ben onların yanında çok olamadım. Canlı yayınlara çok dahil olamadım. Çünkü inanın çok yoğundum. Akşamları yani dokuzda onda geldim arkadaşlar. yedi gün boyunca eve sekiz buçuk dokuz gelip hani videoları çektik, P D F'leri hazırladık, montajları yaptık. İnanın birde ikide uyudum. Ve canlı yayınları izlediğimde yorumlarla katılmak zorunda kaldım. Yani birazcık ihmal ettim. O konuda benim kusuruma da bakmasınlar. Zaten yüz yüze konuşuyoruz. Yunus Hoca ile seneye daha güzel olur diye geçen bir sohbet etmiştik. E, seneye çok daha güzel olacak. Farklı sürprizlerimiz de var. Tek yani YouTube platformunda da değil. İnşallah seneye güzel projelerle, güzel sürprizlerle sizinle beraber olacağız arkadaşlar. Ben bütün hocalarıma, bütün öğrencilerime, herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bana bu mesleği sevdiriyorsunuz. İnşallah seneye üniversiteye çalışan arkadaşlarım hedeflerine ulaşmış olur. Bizler daha çok öğrencimize ulaşmış oluruz. Seneye daha güzel bir sene olmuş olur. iki bin yirmi üç yılı için burada artık resmi bitirişi yapıyoruz arkadaşlar. Sınavdan sonra artık iki bin yirmi üç tayfa için diyorum ya. iki bin yirmi iki tayfa için artık resmi finali yapıyoruz. Artık darısı iki bin yirmi üç tayfaya arkadaşlar. Daha güzel günler bizleri bekliyor. Bizleri unutmayın. Her zaman desteklerinizi bizlerden esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Yarın sınavınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar, iyi çalışmalar demeyelim artık. Çalışma e, olayı herhalde bitmiştir. E, Allah zihin açıklığı versin. Heyecan, stres yapmayın ve güzel bir şekilde sınavınızı çözün. Görüşmek üzere arkadaşlar.